Sivas'ta yaşamaktan mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Neden mutlusun?
Bilmiyorum yani ne güzel şehrim var. Mutluyum yani normal abla.
Ama mutsuzum.
Neden mutsuzsun?
Yaşadığım hayattan memnun değilim ama isyan da etmiyorum. Değil mi?
Sivas'ta yaşamaktan
Memnun değilim.
neden?
İş imkanımız yok. Çalışamıyoruz. Geziyoruz. Her türlü gezebiliyoruz. Sıkıntı yok ama çalışamıyoruz.
Ne güzel işte, bütün gençler bunu arıyor Türkiye'de.
Yok, geziyoruz ama cep boş da gezilmiyor. Merhaba kardeşim. Cebimiz boş da gezilmiyor yani, anladın mı? Çalışacağız ki gezeceğiz aslan gibi. Doğru mu?
Hayır.
Neden?
Antalya'da yaşamak istiyorum.
Neden?
Orada yaşam alanı daha çok. İşlerimi daha çok hallediyorum orada. Bura bitik yer. İş yok, güç yok. İnsanlar perma perişan. Tek olur. <laughs> Evet, perişanım.
Perişan mısınız?
Halimi sen anlayamam. Öbür arkadaşlar anlar ama.
Onlar nasıl anlıyor da biz anlayamıyoruz?
Erkek olduğu için.
Ha, argo bir şey mi?
Evet, argo bir şey. O da bizde kalsın aramızda. Teşekkür ederiz.
Şimdi Sivas gayet diğer ki şehirlere göre çok çok güzel ama sıkıntı var mıdır? Vardır. Ne gibi bir sıkıntı var? İşsizlik oranı vardır. Hayat pahalılığı vardır. Her tarafta var. Bunun haricinde başka ne olabilir? Başka da bir işte maaşlarımız yetmediği için.
Değilim, Tokat Niksar'danım ama burada misafirim. Sivas'ta güzel bir şehrimiz.
Siz mutlu musunuz?
Aba dört dörtlük, 10 numara.
Çok mu mutlusunuz?
Tabii çok
Hiç belli etmediniz bu mutluluğunuzu.
Niye?
Öyle geldi.
Yayınlayacaksınız bak, bu Sivas'ta işsizliğin olduğunu bir aşikar milletvekilleri de duysun bunu bak. Ha, tamam mı? Göndermiş olduğunuz bu milletvekilleri bu Sivas'a has, yani Sivas daha ileri bir seviyede olması gerekiyordu. Ben o şekilde görmek istiyorum.
Ama canım kardeşim, her şeyi devletten beklemeyin.
Evet.
İşi kendiniz üretin. Ben Niksarlıyım. Tamam mı? Biz kendimiz üretiyoruz. Siz de kendiniz üretin. Oldu mu canım?
Oldu, amcamız devam ediyor.
Evet.
Kestim amcama.
Saygılar.
Neden mutlusunuz?
Ya huzur var, terör yok. Anladın mı? Ya ne bileyim işte, diğer şehirlere göre ucuz. Adam kriz var diyor, 70 liraya şey içiyor.
Sigara
O Starbucks var ya, Starbucks. Bir bardak şimdi 100 lira olmuş, yer yok. Ağzına kadar çakılı. Bu nasıl krizse?
Yaşamaktan mutlu musunuz?
Mutluyuz, mutlu.
Neden mutlusunuz?
Her şey iyi.
Peki. Neden mutlusunuz?
Bilmiyorum, güzel.
Seviyorsun yani.
Evet.
Yani hoş bir şehir. Küçük ama biraz idare ediyoruz. <laughs>
Kolay bir şehir, o yüzden seviyorum.
Nerelisiniz?
Ben buralıyım.
Sivas.
Doğma büyüme, evet.
Ben Kahramanmaraşlıyım.
Elazığlıyım ben.
Elazığ.
Mutluyuz.
Evet.
Neden peki?
Kendi memleketimiz, doğduğumuz topraklar.
Eğer Sivas'ta doğmasaydınız?
Doğduğumuz yeri severdik. Başka memlekette doğsak orayı severdik.
Peki.
Sivas'ta doğduğumuz için memleketimizi seviyoruz.
Zorun
Biraz işte idare eder.
Neden idare eder?
Ya o bilemiyorum. Çok sevdiğimi söylenemez.
Sevmeme sebepleriniz nelerdir peki?
İş ortamları yok. Gençlerimize olanak yok. Öyle.
Nereye gitsen aynı değil mi? O da var. Kamera alıyor ellame mi?
Evet.
Hı.
Nasıl anlatırsınız Sivas'ı?
Güzel. Biz alışmıştık.
Kaç senedir Sivaslıyız?
30-40 senedir buradayız.
Ne mutlu olacağım kızım. Neresini mutlu oluyor?
Neden değilsiniz?
Neden? Her yönden.
Hangi yönler?
Her yönden. Öyle tek tek saymaya gerek yok. Her yönden mutlu değilim.
Sivas'ta yaşadığınız için.
Tabii.
Hangi şehirde yaşamak isterdiniz?
Vallahi hangi köyü? O köyü bilmiyorum ki, yaşadığımı söyleyeyim sana.
Hangi şehirde? Sivas'ta yaşamasaydınız hangi şehirde yaşamak isterdiniz?
Karaçayır'da.
Karaçayır'da. Neresi?
Karaçayır. Ama buraya yaya 2,5 saat.
Mutluyum Allah'a şükür.
Neden mutlusun?
Ya Sivas en azından sakin bir yer. Emekli şehri. Fakat Sivas'ta da son zamanlarda ben işim icabı gezmediğim vilayet kalmadı. Fakat Sivas uygundu tüketici olmasına rağmen %90'ı. Şimdi çok pahalı.
Yaşamaktan mutluyum.
Neden mutlusunuz?
Nedeni başka ülkeye gitmektense burayı tercih ederim yani.
Tabii ki.
Neden?
Benim memleketim.
Memleketiniz olmasaydı da yine mutlu olur muydunuz?
Memleketim olmasa burada ne arayacaktım ben?
Neden öyle dedin?
He? Memleketim olduğu için seviyorum, mutluyum tabii burada.
Peki.
Ben Kahramanmaraşlıyım. Sivas'ta yaşamaktan da gerçekten mutluyum.
Neden mutlusun?
Her şeyiyle, havası, insanları çok güzel.
Bu kadardı.
E tabii canım. Yazın yayla, kışını da görmedik daha.
Kışı da çok kötü geçiyor ama.
E? <laughs> Kışı da kötü mü geçiyor?
Evet.
Bakacağız.
Sivas'ın ayazı serttir.
Olsun.
İnsanı merttir.
Olsun. Başım üstüne.
Evet.
Neden mutlusunuz?
Gelenek ve göreneklerine bağlı kalabilen nadir illerden biridir. Hayat standartları bizlere uygundur. Yaşam tarzımız uygundur. Onun için mutluyum ben.
İklim olarak seviyorum Sivas'ı. Sivas genelde yılın 9 ayı serindir. Serinlik de insana dinçlik veriyor.
Ben 5 yıl Antalya'da da yaşadım ama Sivas'ın tadını bulamadım.
Bilmeyenler için güzel, sakin bir şehir. Hırsızı arsızı olmayan çok sakin bir şehir. Temiz ve güzel. Harika bir şehir.
Mutluyum. Neden mutlu olmayayım? Kendi memleketim.
Ne kadar mutlusunuz? Neden bu kadar mutlusunuz?
Seviyorum memleketimi.
Bize anlatır mısınız kısacası?
Neyini anlatayım? Çok güzel şehir değil mi? Siz sevinmiyor musunuz yaşadığınıza? Bence güzel.
Ne kadar mutlusunuz?
Çok <laughs> seviyorum Sivas. Sivaslı değilim ama Sivas'ta.
Nereden geldiniz?
Kırşehir'den geldim. Ama Sivas'ı seviyorum ben.
Sizce nasıl bir şehir Sivas?
Çok güzel bir şehir. Ben Mardin'den geldim ama Mardin'de çok güzeldi ama Sivas'ta çok güzel bir şehir.
Başka bir şehirden geldiniz. Sivas'ı kısacası bize anlatır mısınız? Neden gelmeliler?
Soğuğu hariç her şeyi çok güzel.
Sivas'ta yaşamaktan mutlu musunuz?
Vallahi çok mutluyum.
Ne kadar mutlusunuz? Anlatır
Ben nasıl anlatayım ki yani? Bayağı mutluyum yani. İyi yani.
Sivaslı olarak ne söylemek istersiniz?
Vallahi biz çok mutluyuz yani her şeyinden. Yani Sivas'ta olmak anlatılmaz yaşanır, o kadar diyeyim size.
Siz anlatın ufacıkça bize o zaman.
Hani insan olsun, insan yiğit yani, mert, soğuğu da sert olur derler zaten bilirsiniz. O şekilde ima edeyim ben size yani.
Yaşamaktan mutlu musunuz?
Çok çok.
Ne kadar mutlusunuz anlatır mısınız?
Çok.
Ben Sivaslıyım ama Malatya'da yaşıyorum.
Neden?
Emekli olduktan sonra Malatya'ya gitmemdeki sebep çocuklarım. Çocuğum orada işe girdiği için mecburen ben de oraya gitmek zorunda kaldım.
Sivas'ı seviyor musunuz peki? Sevmiyor musunuz?
Sivas sevilmez mi?
Anlatır mısınız kısacası bize? Sivas'ta olmayanlar Sivas'a gelmesi için ne yapmalıyız sizce?
Valla Sivas yani anlatılmaz, yaşanır. Anlatılmaz, yaşanır. Gerçekten Sivas anlatılmaz, yaşanır. Başka bir şey diyemiyorum. Çünkü Sivas'ı özlediğimiz kadar, Sivas'ta kalmak kadar güzel bir şey yoktur. Yani bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş.